Bir dağ başı yalnızlığı yaşıyorum yeniden. Dağ başı yalnızlığı ölümden beter. Hiç kimse aramasa, sormasa beni, sen gelsen yeter. Huzur ellerinin güzelliğidir. Gözlerin karşımda mutluluk denizi. Her sabah soframızda ekmeğimizi sen bölsen yeter. Yüreğim seninle yaylalar kadar serin. Ne bir çizgi hasret, ne bir nokta gam. Yayla dumanı gibi gözlerime her akşam sen dolsan yeter. Bende çaresizlik, sonsuz kördüğüm. Bende sabır, sende naz. Gündüzümden vazgeçtim, düşümde biraz. Bir yüz görümlüğü sen olsan yeter. Duymasa da hiç kimse şair gönlümün sende karar kıldığını ve içimi şehra şehra yarıldığını sen bilsen yeter. Bir gün duysan bittiğimi, tükendiğimi, çıkıp gelsen uzaklardan korkulu ürkek, bir incecik dal gibi üzerime titreyerek eğilsen yeter.
Dağ başında bir gül gibi boynu bükük kalan yarim, dikenlerin acıtmadan yüreğime eken yarim. Bir kez sana bağlanmışım, ben kendimi unutmuşum, ah aşkın ile kavrulmuşum. Sevdan beni kül eyledi. Berivanım, berivanım, köy kokulu dağ ceylanım. Berivanım, ah berivanım, dağ kokulu dağ ceylanım.